Şu manken bozuntusuna bak ya, insan içine çıkabiliyor hala. Baksana buralara bile gelmiş.
Ben İclal kadın olsaydım insan içine çıkamaz hale getirirdim bunu.
Sakin ol Nur, sakin ol. Sakin ol.
Bu kampanya devam ettiği sürece devam edecek, biliyorsun değil mi?
Siz de bu kadınların söylediğini yapmamı istiyorsunuz değil mi? Suçlu gibi saklanayım. Göz önünde olmayayım. Unutulmasını bekleyeyim. Bunun gölgesinin altında öylece saklanıp kalayım.
Ben sadece neyi göze aldığını bilmeni istedim.
Ben kötü bir şey yapmadım. Yaptığım her hatanın bedeline razıyım. Ama yapmadığım bir şey için kendimi cezalandırmayacağım. Siz kampanya tamam da deseniz, devam da deseniz ben bunun üzerime yapışmasına izin vermeyeceğim.
Nur, sana açık konuşmamı ister misin?
Lütfen, her zaman.
Asıl gölgesinden kurtulman gereken bütün bunların sebebi Yiğit Kozan. Sana açık konuşmamı isteyen sensin, unutma.
Tabii, düşündüğünüz her şeyi söyleyebilirsiniz.
Adın Yiğit'le anıldığı sürece onun gölgesinde bu meraklı ve düşmanca bakışların altında kalmaya devam edeceksin. Bir değil, bin kampanyanın yüzü olsan bile sen hafızalarda Yiğit Kozan'ın gizli eşi, hasta bir kadının yuvasını yıkmış, hamile bir kadın...
Yeter. Duymaya bile dayanamıyorum artık.
Duymaya dayanamıyorsun ama yaşıyorsun, yaşayacaksın.
Ne yapayım peki? Ne yapayım? Kaçıp gidip yok olacak halim yok ya. Bir şey yapmam lazım.
Ben ne yapman gerektiğini biliyorum ama tıpkı senin çekindiğin gibi ben de söyleyeceğim şeyi yanlış anlamandan çekiniyorum. Sana karşı olan ilgimden dolayı eğer beni yanlış anlarsan aramızdaki iletişim zarar görebilir.
Hayır, hayır. Çekinmeden söyleyin lütfen.
Peki. Nur, Yiğit Kozan'ın gölgesinden kurtulmanın tek yolu onun adını senin isminin yanından silecek, başka bir adı isminin yanına eklemek.
Pardon?
Başka biriyle, onun kadar güçlü ve ses getirecek biriyle anılman.
Kerem Bey.
Evet, evet o kişi benim. Seni Yiğit Kozan'ın gölgesinden kurtaracak olan kişi benim. Sanırım seni şaşırttım.
Şaşırmak bile hafif kalır Kerem Bey. Ben bu duyduklarımı gerçekten söylediğinize inanmak istemiyorum.
Korktuğum başıma geldi. Beni yanlış anladın.
Bunun yanlışı doğrusu yok. Böyle bir teklifi bırakın düşünmeyi, duyduğuma bile inanamıyorum. Bana nasıl böyle bir...
Ahlaksız teklif mi?
Ben bu kadar sert söylemek istemezdim. Ama teklifiniz yüzümü kızarttı. Ya kendimi kötü hissediyorum. Bana Yiğit'in gölgesinden kurtul, onun yerine benim gölgemin altına gir diyorsunuz. Yani inanamıyorum ben size.
Çok sert bakıyorsun. Ben sadece içine düştüğün dünyayı çok iyi tanıyorum. Ben sana gölgemde kalmanı ya da senin düşündüğün gibi senin yüzünü kızartacak bir teklifte bulunmadım. Asla, asla ben sana böyle bir teklifte bulunmam. Benim böyle bir teklifte bulunmamı düşünmen önce benim yüzümü kızartır.
Bence bu konuyu burada kapatalım. İşle ilgili ricamı da unutun lütfen.
Nur, Nur biraz sakin olur musun lütfen? Lütfen. Ben sana senin kalkanın olmayı teklif ettim. Bak sen inansan da inanmasan da yaşayarak göreceksin. Artık bu dünyanın bir parçasısın. İstesen de istemesen de. Adı dedikodularla anılacak bir figürsün. Ben sana sadece yardımcı olmaya çalıştım. Senin düşündüğün gibi tamam haddimi aşmış olabilirim. Ama inan, inan niyetim bu değildi.
Bu konuşmayı yapılmamış varsayacağım. Artık kalksam iyi olur.
Nur, bir dakika son bir şey daha. Biz ikimiz de yetişkin insanlarız. İşle ilgili teklifinde seni geri adım atmış saymıyorum. Bugün gelip kendini o kadar ateşli savunduktan sonra vazgeçmem bence çocukluk olur.
İyi günler Kerem Bey.
Ah Nur, ah.
Aptal kafa ya. Aptal kafa, aptal, aptal. Ya iki günde sana evlenme teklif eden adamdan yardım beklenir mi ya? İşte böyle olur. Böyle olur işte. Aptal kafa ya. Aptal kafa. Salak.